Merhaba arkadaşlar. Soruda bize e, bir kişi maaşının yedide birini araba taksiti için ödemiş. Geriye kalanla önce e, ön, geriye kalan ise kalanın on sekizde yedisini hayır kurumuna bağışlamış diyor. Eğer yedi, on sekizde yedisini değil de yirmi dörtte yedisini bağışlamış olsaydı üç yüz lira fazla kalacaktı diyor. Maaşını ne kadardır diye sormuş. Şimdi maaşa biz payda yedi olduğu için yedi x diyelim. E, yedi x'in bir bölü yedisi nedir? X'tir. O zaman geriye altı x kalır. altı x'e bakacağım. altı x'in yedi bölü on sekizini bulayım. Ee, yedi x bölü ne olur? üç olur. Bunu hayır kurumuna bağışlamış. Geriye ne kalır? altı x'ten bunu çıkartırsak on sekiz on bir x bölü üç kalır. Bağışladığı için. Eğer on sekizde yedisini değil de yirmi dörtte yedisini bağışlamış olsa ne yapacaktık? Bu sefer yedi x bölü dört olurdu. Bu sefer altı x'ten ben geriye kalanı bulmak için ne yapacağım? yedi x bölü dördü çıkartırsam yirmi dört. <clears throat> yirmi dörtten yedi çıkartırsam on yedi. <clears throat> X bölü dört olur, kalır. <clears throat> Ne yapacağım? on yedi x bölü dörtten on bir x bölü üçü çıkartsam da üç yüz kalacakmış. Bize verilen bilgiye göre. Söyledim bunu. Paydalar eşitleyeyim. üç çarpı on yedi elli bir x bölü on iki eksi kırk dört x bölü on iki eşittir üç yüz. yedi x bölü on iki eşittir üç yüz ise yedi x ne yapar? on iki çarpı üç yüz eşittir üç bin altı yüz. Zaten maaş neydi? yedi x'ti. Gördüğümüz gibi biz de maaşını sonra yedi x bulduk.